Cansu ile küs müsün? Melek teşekkür ederim. Rabia teşekkür ederim. Arkadaşlar Cansu ile niye küs olayım? Cansu ile küs olmam için Cansu'nun çok büyük bir kaşarlık yapmış olması gerekiyor. Ama yapmadı bildiğim kadarıyla. O yüzden ben niye küseyim ki arkadaşımla? Hı? Neden küseyim ki? Kaşar olsaydı küserdim. Ama tabii ki de öyle bir şey yaptığını hiç zannetmiyorum. O yüzden küs değilim. Cansu çok güzel. Bence de çok güzel. Nuray teşekkür ederim aşkım. Hoş geldin. Burcun ne? Akrep. Buse Korkmaz'la küs müsün? Hayır. Eltin var mı? Var, hem de kaç tane? 5 tane. Hüso, Bilal teşekkür ederim. Asena ile dünür olursunuz artık. Beşik kertmesi yapacağız zaten. Öyle bir karar verdik. Kendi içimizde.